Evet, bugün Spor Severler T V'nin konuğu Mehmet Fahrioğlu.
Fahrioğlu.
Kendisi Avrupa şampiyonu, aynı zamanda dünya ikincisi kickboksta. Mehmet Bey, Spor Severler T V'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle kendinizi bir tanıtır mısınız?
Ee, ben Mehmet Fahrioğlu, ee, yirmi dört yaşındayım. Kickboksta milli sporcuyum. Kickboks Muay Thai branşlarında aktif bir şekilde dövüşüyorum.
Evet.
Ee, aynı zamanda da sporcularım var.
Hı hı.
Ee, Türkiye şampiyonları yetiştirdim. Avrupa şampiyonları çıkarttım.
Hı hı.
Devam ediyoruz böyle.
Evet, nasıl başladınız? Herhangi bir abiniz veya bir işi yapan biri var mıydı yoksa sonradan mı?
Bu spora, bu spora bizi başlatan şey babam oldu.
Kendi sevginizle mi oluştu? Hı hı.
Kendisi milli takım antrenörü yine kickboksta.
Öyle mi?
Aynen. E, dört yaşından beri bu sporun içindeyim. E, bizi bu spora teşvik edenlerden bir tanesi de e, Federasyon Başkanımız Sayın Salim Kayıcı'ya buradan selam olsun.
Evet.
Kendisi bizi e, gerçekten teşvik etti.
Evet. İlk ustanız ve antrenörünüz kimdir? Ki tabii ki babam diyeceksiniz ama siz gene kendiniz söyleyin yani.
Aynen babam. E, Cengiz Fahrioğlu babam, ona da buradan selam olsun.
Evet. Evet. Peki ilk milli maçınızı ne zaman yaptınız?
iki bin yirmi yılında, ama uluslararasından bahsedecek olursak iki bin on altı yılında Antalya'da uluslararası dövüştüm.
Evet.
Orada bir derece elde ettim.
Kickbox'ta değil mi?
Aynen öyle.
Hı hı.
Derece elde ettim. Ee, çok katılım oldu. Çok farklı ülkelerden katılım sağlandı. Ülkemiz için de büyük bir değerdir bizim için.
Evet.
Evet.
Peki bu kickbox'u kaç yıldır yapıyorsunuz?
dört yaşından beri bu sporun içindeyim.
yirmi yıldır değil mi?
Neredeyse yirmi yıldır eldiven giyiyorum.
Evet. Peki başarılarınız nelerdir?
Sayısız Ankara bölge şampiyonluklarım oldu.
Evet.
İlçe şampiyonluk, e, ilçelerde dövüştük profesyonel olarak.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra Türkiye şampiyonluğum oldu. Uluslararası derecelerim oldu.
Avrupa şampiyonu.
Avrupa şampiyonluğum oldu. Dünya derecelerimiz oldu.
Dünya ikinci.
Dünyada dövüştük.
Dünya ikinciliği. Nerede dünya ikincisi oldunuz?
Özbekistan.
Evet. Çok güzel. Peki en çok sevindiğiniz an?
Vallahi kendi derecelerimden ziyade sporcularımın şampiyon olması benim, beni daha çok mutlu ediyor. E, Muay Thai'da mesela biz e, bölge şampiyonu olduk.
Evet.
Ankara şampiyonu olduk kulüp olarak. O beni çok mutlu eder. Sporcum Avrupa şampiyonu oldu, Türkiye şampiyonu oldu. Onlar beni Habib, Habib Uçar tanıştırırım size.
Kim sporcunuz? Evet. Evet. Tebrik ederiz Habib'i de.
Videomuz vardı zaten.
Peki en çok üzüldüğünüz an ne zaman?
En çok üzüldüğümüz an ne zaman?
Başarısızlığa uğrayınca veya işte
Ya mutlaka tabii ki yenildiğimiz olduğunda üzüldük. Kulüp olarak sporcumuz yenildiğinde üzüldük. Veya bir sporcuya emek veriyoruz.
bir anınız vardır herhalde.
Tabii ki yani şöyle bahsedeyim size. Ee, yine Habib'den bahsedelim. Geçen yıl İstanbul'da bir maçımız oldu.
Evet.
Ee, Dünya Kupası maçı. Uluslararası bir maçtı. Bulgaristan'la maç yaptık.
Evet.
Ee, Habib üç roundu, üç round mu dövüştüler, iki round mu dövüştüler hatırlamıyorum ama İki raundu da döve döve eze eze biz üç sıfır önde götürüyorduk. Hızlı vuruştan bizi diskalifiye ettiler.
Evet.
Orada itiraz ettik. Ne kadar itiraz edersek edelim e, yabancı hakemler bizi bastırdı. Orada çok üzüldük. Çünkü bir yıl boyunca emek verdik. Orada emeğimizin karşılığını alamadık.
Evet.
Sporcumuzdan aldık da hakemlerden alamadık diyelim. <laughs> Öyle diyelim.
Hakemi de neyse dövülmez hakem. Yani yine ona saygı duymamız gerekiyor.
Hakem dövülmez. Hakemlerden uzak. Tabii ki mutlaka.
Örnek alınacak kişiler. Ama onların da düzgün olmasını diliyoruz yani.
Aynen. Mutlaka.
Peki örnek aldığınız sporcu veya rol modeliniz var mıdır?
Ee, örnek aldığım sporcu yani bu, bu spora babam yüzünden, hani babam sayesinde başladık diyelim hatta. Ee, babam bize örnek oldu.
Rol modeliniz de herhalde o.
Aynen yani hep, hep o oldu. Çünkü sporcular, ben kendime kimseye örnek almadım. Hep kendim olmak istedim. Çok şükür kendim oldum da. Ee, beni örnek alan insanlar var. Kimseye örnek almıyorum yani.
Peki hedefiniz nedir?
Hedefim ülkeye daha çok milli sporcu kazandırmak. Bayrağımızı kendi sporcularım daha çok dalgalandırmasını istiyorum. Yani milli takıma daha çok sporcu katma hedefim var. İnşallah katıyoruz da.
Sizin kendinizi yani mesela bir dünya şampiyonu falan olayı var mı yoksa
Katmaya devam edeceğiz. Valla e, o ilerleyen zamanlarda hedefimiz var tabii ki.
hedefiniz de var. Evet. Peki sizin mesela bu işi yapanlardan, genç yeteneklerden en beğendiğiniz isimler kimlerdir?
Genç yeteneklerden, genç yeteneklerden. E, şöyle eskiye bakarsak Gökhan Saki. O da Karslı.
Hı hı.
E, severim Gökhan Saki, gerçekten bizim için e, büyük bir sporcu.
Rol model.
Bir, bir küçük diyebiliriz. Yani onun maçlarıyla büyüdük. Seviyorum yani kendisini. Gökhan Saki, Adem Bozkurt.
Evet.
Ondan sonra çok güzel sporcularımız var bu ülkenin yetiştirdiği. Şu an gençlerde de e, yine güzel sporcularımız var. Mesela Habib gel, gerçekten geleceğin yeteneği. Mesela bizim yine kendi sporcularımızdan Muhammed Emin. Bunların ikisi de yenilgisiz efsanevi dövüşçüler. Yaşlarına göre on üç yaşındalar. E, ilk dövüş yıllarıydı ve efsane dereceler elde ettik.
Peki bu sporda en iyi yaptığınız oyun hangisi?
En iyi yaptığımız
Mesela oyun var ya, ne, ne yapıyorsun kickbox'ta işte ne, ne var en güzel yaptığınız, en iyi tekme atarım veyahut da
e, benim tekmelerim güzeldir. Tekmelerim güzel.
evet.
E,
Mesela yumruğum çok serttir. Mesela vurduğumu bayıltırım falan gibi.
evet. Benim döner tekmem iyiydi. Bir de e, TikTok'ta canlı yayın açıyorum.
Evet.
Bayağı da bir izleyicimiz var. Bayağı da bir takipçimiz var. Orada mesela işte boyka tekmesi diye bir tekmemiz var. Onu attım mı herkes yazar yani onu atın diye.
Hiç şansı yok yani diyorsunuz.
Aynen.
Peki en zorlu rakibiniz kimdir?
Vallahi en zorlu rakibim hep yurt yani il, e, ülke dışından oldu. Polonya oldu. Polonya gerçekten güzel dövüşen ülkeler arasında.
Hiç unutamadım böyle başımın belası oldu dediğim biri var.
Özbekistan. Vallahi Özbekler güzel dövüşüyor. Zaten e, onlar da Türk yani kökeni Türk olduğu için Türkler her zaman bu sporda gerçekten iyidir yani. E, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan bu, bu sporcular gerçekten sağlam sporcular.
Peki bu güreşi yapılması zor mu?
Bu işin yapılması zor mu? Ya iyi bir antrenör varsa, ya bu işi paraya değil de sevdayla yapıyorsa bu işi altı ayda herkes yapabilir. altı ayda öğrenirsin.
Zorlukları vardır tabii.
E, mutlaka her, her şeyin zorluğu olduğu gibi bu sporun da zorluğu var ama iyi bir antrenör onu alttan aldırıyor yani. O zorluğu geçirtiyor.
Peki Muay Thai mi kickbox mu desem?
Muay Thai mi kickbox mu? İkisi de bizim e, sevdiğimiz branşlar.
Zor olan hangisi?
Zor olan şimdi e, Muay Thai tek bir dal.
Evet.
Muay Thai'nin başka bir branşı yok. Ama kickbox yedi daldan oluşuyor. Yani
Ha, bak önemli bir konu mesela.
tabii ki bunu şimdi e, vuruşu sevmeyen bir insan olur.
Hangi dallar mesela? Hı hı.
Hani ağır darbe almak istemeyen bir insan olur. Point fighting diye bir e, dalımız var.
Hmm.
Vuruş yok.
Nokta vuruş.
Aynen. Sadece temas ediyorsun.
Hı hı.
Ee, biraz daha sertleşmek istersen, yani ring, ring kadar sert değil de biraz daha aşağı dersen kick light, light contact branşlarımız var.
Hı hı.
Ama sert, yani kan görmek istiyorum derseniz, kırışma istiyorum derseniz full contact, K bir, ondan sonra low kick kontağımız var.
Fight mı? Full contact. Evet.
Bunlar, bunlar tabii bunlar knockout'lu, bunlar çok sert geçen maçlar.
Onlarda hiç şansı yok diyorsun. Evet.
Ee, bir maça davet ederiz, siz de izlersiniz inşallah.
Evet. Peki bu kickboksun daha iyi olması için neler yapılmalı?
Kickbox'un daha iyi olması için şu an zaten kickbox e, Türkiye'de en çok lisans sayısında dördüncü sıradayız kickbox olarak.
Evet.
E, Salim Kayıcı gerçekten çok sağlam bir başkandır. Bize çok destek veriyor bu sporda, gerçekten e, devrim yarattı diyebiliriz.
Hı hı.
E, çünkü lisans bakımından dördüncü sıraya gelmek bizim için bir gururdur. Tekrardan ona da bir teşekkür edeyim sizin karşınızda.
Peki. Peki bizim sormayı unuttuğumuz, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, valla çok teşekkür ederim.
Evet.
Ee, siz de takip etmelerini isteriz herkesin. Kanala abone değillerse kanala abone olsunlar. Ee, abimiz gerçekten spora, sporcuya destek veriyor. Bugün de bize yer verdi. Bana ve sporcularıma. Ee, sizin karşınızda abime, hocamıza çok teşekkür ederiz inşallah.
Evet. Peki Spor Severler T V'ye konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.